Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit 2017 yılında muhteşem bir düğünle dünya evine girmiş, geçtiğimiz yılda ilk çocukları Karan'ı kucaklarına almışlardı. İlişkileriyle sanat dünyasına örnek gösterilen çiftlerden biri olan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit sosyal medya paylaşımlarıyla yeniden gündeme oturdu. Köpekleriyle çekildikleri fotoğraflar sosyal medyayı salladı. Fotoğraflar sosyal medyaya düşer düşmez takipçileri tarafından binlerce beğeni ve yorum aldı. Hemen fotoğrafları derleyerek sizler için bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.